Gençler hepinize merhabalar. Bugün Valorant oynayacağız. Yanımda Hüdarf abi var. Hüdarf abi hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Bugün Hüdarf abiyle beraber Valorant oynayacağız. Onun ismini de 1 milyon kere söylemiştim bu arada. Onun videosunu da kartlara koydum, şu anda izleyebilirsiniz. Valorant'ı hiç oynamamıştım. Şimdi başlayacağım. Neymiş ne değilmiş. Arkadaşın hesabını aldım. Ben öylesine video çekmek için aldım. Başlayalım bakalım. Oynayacağız mı? Nasıl olacak? Bakalım bakalım. Hüdarf abi var. Hüdarf abi iyi oynuyor. Ya ben ilk oynayışım tabii. Kötü oynayacağım doğal olarak. Ama bakalım. Belki kazanabiliriz de. Evet, karşılaşma bulundu. Şimdi karşılaşmaya geçeceğiz. Bakalım güzel bir şey olsun umarım. Hangisini alayım ben? Ben bunu aldım ya.
Girdiler kral.
Phoenix diye bir tane adam var, onu aldım ben. Sen ne almışsın herhalde. Gençler fazla bilmediğimden dolayı o yüzden böyle olabilir yani. Sürekli soracağım da neyin ne olduğunu, fazla oynamadım çünkü. Böyle işte. Maçta görüşürüz. Bay bay. Hüdarf abi.
Efendim kral.
Ses geliyor değil mi? Her şey okey şu an.
Geliyor geliyor. Okey.
Tamamdır. Gençler ilkel tabanca değil mi? Tabancayla başlıyoruz.
Tabancayla.
İlkel tabancayla başlayacağız. Sonra diğer silahlara geçeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Bende biraz heyecan var. Oynamadım çünkü dediğim gibi. Ama başlayacağız. Eğer güzel olursa, sevilirse yani izlenirse video devamı gelecek. Siz de like atın, abone olun, böyle güzel olur. Hadi bakalım başlayalım. Aa, ikisi birden adam aldı. Helal. Şöyle gel gel gel. Bekle. Çok insan var. Ölme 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 ölme.
Al.
Giriyor muyuz?
Girdik.
Aa adam lan öldüm lan öldüm ya. Gençler öldük maalesef. Hadi bakalım başlayalım. Hüdarf abi aldı birini. Helal. Lan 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 öleceğim öleceğim. Öleceğim. Kör oldum. Bak yine kör olduk ya. Tamam.
Mete çok arkaya gitme, düşersin bak, orası açık. Aşağı düşersin.
Tamam. Düşman orada bu arada.
Alacağım, sakin ol.
Aha aldım. Vallahi aldım birini.
Helal oğlum.
Bitti mi? İlkel bizim.
Evet. 1-1 şu an.
Tamam. Güzel. Hadi bakalım. Aynı yerden bir daha. Of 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 bomba geliyor. Tamam.
Ölmeyelim, dikkat edin.
Yine saçma şeyler var ya. Ben niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Sesini at.
Kesin arka gelebilir bu arada.
Aa, gitti gençler ya.
Ya ultiye kilitlendi adam, çıktı vurdu ya.
Kötü oldu.
Çok yalan vurdu.
Bu el gitti. Neyse sağlık olsun. Hop tamam hadi. Bak ilk saniyelerden ölmek istedim. Sen öldün mü?
Çok yalan vuruyor ya. Çok yalan vuruyor Mete. Koşarak vurdu gene.
Harbi mi diyorsun?
Evet, o da böyle oluyor.
Şöyle göstersem. Aa! Aa! Ya eğilmeye bastım eğilmedi ya.
Bir de baksana taktik. Çok yani basılı tutma, tek tek sıkabilirsin.
He tamam öyle yapayım. Burada eğim zor ya. Harbiden zor. Bela attı adam. Beraber gidelim de.
Bak sen şu tarafta bekle gel.
Benim gibi pek.
Sen bu tarafta bekle.
Burada mı? Tamam ben şurada bekleyeyim.
Aynen bu taraftan gelecekler zaten adamlar.
Tamamdır. Okey ben buradan bekliyorum.
2,000 years later.
Buraya yok, gel Mete.
Geliyorlar mı?
Yo, gel.
Gelmiyorlar mı yine?
A'ya
Bir de o zaman buradan. Buranın grafikleri de güzelmiş ya. Fazla oynamadığımdan dolayı bir bakmıyordum da grafikleri iyiymiş.
Spike yerleştirildi.
Yeni güncelleme falan geliyor mu? Aha. Aldın mı helal? Tamam. Güzeldi. Kazandık. Gençler böyle Valorant videosunun daha çok gelmesini istiyorsanız like atın. Güzel olur. Abone olun. Daha da güzel olur. Ben geldim böyle. Yani dediğim gibi ilk oyunlardan acemilik olabilir.
Gene aynı yere geçebilirsin Mete. Ben adamlar gelince söylerim.
Tamamdır.
Büyük ihtimalle gene A oynayacaklar ama böyle ses yok. Gel. Gene aynı yere git.
Yok mu kimse?
Mid'de var. Mid'i vuralım.
Okey. Lan! Bak yine orada biri vardı ya.
Dikkat et. Hepsi mid.
Pusarım ki burada. Hiç umurumda bile olmaz. İki kişi kaldılar.
Spike A'da düştü.
Hadi bakalım.
Ya vuruşlara bak.
Bas.
Bir düşman kaldı.
Mete vurursun onu hele.
Aldım birine. Başka neredeler? Aa şu taraf. Helal.
Gene aynı yere geç Mete. Her zamanki gibi.
Hı hı. Tamam.
Bu sefer burası.
Aha karşılar.
Gösterme gösterme gösterme.
Gördüm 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 gördüm. Tamam.
B yardım.
Aha biri gitti. Abi geliyorlar abi. Geldi.
Çıkabilirsin. Yavaştan çık.
Ya gittik ya. Öldük gençler, bu ne böyle?
Bak çok koşarak vuruyor ya.
Abi bunda bir şey olabilir belki, biliyor musun ya? Hile tarzı falan.
Olabilir de pek sanmıyorum ya. 500 level bir adam hile oynar mı?
Ya da çok iyi oynuyordur.
Ayakta kalan son
Ya o da olabilir aynen.
Aynen.
bir düşman kaldı.
Helal.
10 saniye. Spike yerleştirildi.
Ulti açtı ya, umarım alır.
Aha. Lan oğlum nasıl gitti o maç ya?
Enti. A büyük. Mete gel, yanlış mid tarafı da olabilir gel. Bakalım şöyle. Gel gel A büyük ihtimalle. Takip et Mete beni. O taraftan gitme.
Oo helal, iki kişi almışlar.
Ya.
Selam aldılar.
Gene değişik bir vuruş yedim.
Ne saçma iş lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enti.
Bir
Aldım onu.
Mete sadece.
düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Usta var ya tek tek kaldım ya.
Bak.
Öldüm ki ben.
O taraf. Yok yok yok, sol taraf.
Aa vallahi hiç görmedim, ne oldu?
At.
Saldıranlar kazandı.
Olur olur. Zaten ilk oyunun ne olacak?
Neyse. İlk oyun. Yine ben şu elemanı alayım ya. Gençler daha deminki elde ufak talihsizlikler oldu. Maalesef ki şu anda elimdeki tabanca bir defa var. Mükemmel bir tabanca. Şu desen olsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Karbon yedik.
96 vurdum bu arada ya. Neyse maalesef tabanca elinden bile gittim ben ya.
Enti.
Nasıl oldu? Lan oğlum ben niye buraya vuruyorum?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ölüşlerime bak.
Lan oğlum bunlar rakip takım bayağı iyiymiş ya. Vallahi teklediler bizi ya. Çok fena yediler bizi gençler.
Mesela dur direkt açılma, adamlar oradan gelebilir.
Tamam. Ben burada bekleyeyim, ne yapayım?
Dur bakacağız. Şu an burada değiller zaten, gel benimle.
Geliyorum.
Önümüze dikkat edelim. Altımızda var, heaven altı.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Lan. Abi düşman kalmış.
Uzun da uzun da Mete şurada.
Hadi.
Nerede bu? Bakıyorum ama.
Bitti bitti oyun. Bizim adam vurdu.
Ha, bitti mi? Güzel. Oo, keskin nişancı almış. Lan ölüyoruz. Lan. Abi dönemedik ya.
Yardım. Aa.
Pardon, sinirlendim.
Canım çok az ya. 10 can var zaten.
Vallahi senin canın kalmamış.
Spike yerleştirildi.
Allah senin canın yoktur. Hadi orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah. 85 ne ya?
Aa, nasıl gitmedi ya?
Üzerinde mi?
Oo, güzel vurdu.
Aşağı kaçtı bu.
3 kişi vs. Ya biz yenildik büyük ihtimalle ya. Uf, neyse. Tamamdır. Gençler, elimdeki şey tabanca acayip güzel. Hakkını verelim hadi. Ne oluyor ya, bu kadar hızlı olmayın. Oo, aa ben vurmamışım.
C'de düşman yok. Dolduruyor. Bir düşman kaldı.
Aha aldım. Bekle. Bekle bekle bekle. Nerede bu adam ya? Buralarda kesin.
Oğlum ben nasıl bıçak yedim?
Aa, oo.
Oğlum bıçak atacağız diye kaybettim.
Aldım.
Gel Mete.
Hakkını verdim bu arada bu silah.
O elindeyken Y'ye bas.
Oo, bu ne abi?
Y'ye bas bir tane Y'ye.
Aa, çok güzel. Çok güzel harbiden, çok güzel. Teşekkür ederim. Güzel desenler varmış.
B'den geliyor.
Alan ölüyor. Abi görmedim, pusmuş oraya ya.
Spike A'da düştü.
Pusmuş oraya, siz de gördünüz gençler ya.
Oğlum vuruşlara bak. Chamber 78.
Bir düşman kaldı.
Otur aşağı.
Aha vur, helal.
Spike bende.
Base tarafı.
Minik adam.
Odin çekmiş, görüyor musun? Helal, çok güzel.
Geçti geçti.
Gençler kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an 3'e 3 durum. 5 olan 5 olan bitiyordu değil mi?
Aynen Mete'cim.
Aynen. Oo Jet ne yaptın öyle? Aa, bizden de biri gitti. Neyse. Tamam, buralar temiz. Şöyle.
Spike'ı kur kankuş. Spike yerinde.
O da burada.
Aa, ne güzel oldu öyle.
Yardım.
Geldim.
Heaven'da ya bir galiba. Heaven'da Heaven'da.
Buralarda kimse yok herhalde ya.
Bir düşman kaldı.
Hyper'da arkada büyük ihtimalle.
Ben geziyorum öyle kafama göre. Helal. Kazanmışız. Kim vurdu onu bilmiyorum. Lan ne için geliyor? Hiçbir şey olmamışlar öyle zaten. Aa!
Ayakta kalan son oyuncu.
Görmedim bile ya.
C'de düştü.
Son anda gördüm.
Git başımdan.
Benden de alakalı.
Hadi. Alırsam mükemmel olur. Abi çok kişiler ya.
Ona dedik dedim ya. Sanki 3 kişi oturmuş pikliyorlar.
Çok kişiler ya.
Gel Mete biz de gel. A izleyeceğiz.
Geldim.
Gel Mete benimle oyna. Sessiz ol. Shift'le gel.
Hadi bakalım. Bu elimizle başlıyor gençler, yenen kazanıyor. Umarım biz kazanırız.
Ne görecekler?
Rakip hızlı başladı. Ah! Ya bak yine karşıma çıktı. Vallahi yeter yeter. Geç şunu ya.
Cypher nerede acaba?
Hadi. Hadi Ünal abi alırsın sen. Pusuyor var ya oralarda bir yerde.
Ne görecekler ki?
Aha gördüm.
Vurdum ya, o da bana vuruyor bak.
O da sana vuruyor evet. Ah hadi hadi. Ay helal.
Bay bay.
Çok güzel. Çok ince vurdun.
Odin çekmiş ya.
Aa! Gitmiş adamı çekmiş.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Harbiden Odin çekmiş.
Bir düşman kaldı.
Pofuduk tarlası.
Odin'i var. Double door tarafıydı en son.
Düşüyor.
Ultini sana.
Hadi almamız lazım. 4'e 1 ya.
Zorba hazır.
2'ye 1. Ne 4'e 1? 2'ye 1.
Göster gücünü ufaklık.
Hadi.
Çok yanlış oynadı ya.
Buraya kadarmış.
Evet.
Çok kaybedecekler gibi hissettim ben.
Vallahi 2'ye 1 aslında kaybetmememiz gerekiyor ama rakibi stratejinin nasıl olacak bakalım.
Aldık herhalde ya.
Aldık mı?
Aldık aldık, kazandık.
Uç bakalım.
Aha vur vur vur. Tamam. Bitti.
O kadar haklısın.
Saldıranlar kazandı.
Zafer çok güzel oldu. Evet gençler, videomuz böyleydi. Ben Valorant'a ilk defa başladım yani ilk oynayışlarım bunlar. Delphi abiye de teşekkür ederim. Delphi abi teşekkür ediyorum geldiğin için.
Rica ederim. Ne demek.
Eyvallah abi, sağ ol. Gençler dediğim gibi like atın, abone olun. Diğer videolarda Valorant gelmesini istiyorsanız yani bildirin bana like ve abone sayısıyla. Dediğim gibi yeni başladığımdan dolayı fazla oynayamadım ama gelişeceğiz yani. Böylelikle de daha güzel şeyler olacak. Neyse. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.